En sevdiğin dizi?
Türkiye'de Ezel. Bence tartışmasız. Breaking Bad diyeceğim bir de.
En sevdiğin film?
Türkçe'de Canım Kardeşim, iliklerime kadar ağlamıştım ben. O kadar etkilendim film. Çok hatırlamıyorum. Şunu şimdi izlesem daha çok ağlarım muhtemelen kızımda olduğu için. Bir de Ahlat Ağacı'nı bonus ekleyeyim. O da tam bir baba oğul filmi. Çok etkilemişti beni. Yabancı film olarak da Memento. O zaman çok etkilenmiştim.
En sevdiğin şehir?
İstanbul. Kesinlikle İstanbul. <laughs> Bunu söyleyince kimse inanmıyor ama ekstra para versem ben Avrupa'da da, New York'ta da hiçbir yerde yaşamam. Ben İstanbul'da yaşamak isterim. Yani İstanbul bambaşka. Çok ben bir şehir ya.
En sevdiğin kitap?
Yani çok alakasız gibi gelecek ama ben biraz tarihe meraklıyım. Altı Bardakta Dünya Tarihi diye bir kitap vardı. Bana çok iyi bir pencere açmıştı yani o dünyanın gelişim sürecini. İçecekler üstünden anlatıyor işte. Kola başka bir devir, kapitalizm devri işte. Bira ilk işte tarım toplumuna geçiş süreci falan. Yani çok eğlenceli, çok akan ve tarihi çok iyi özetleyen bir kitaptı. Tavsiye olarak onu söyleyeyim.